Yerden bekletmeden kullandı Melik. Melik tekrar içeriye ortası. Seken top, gerilerden bir şut denemesi. Yusuf da o şutu, şut denemesini gerçekleştiren isim ama savunmaya çarptı. Pozisyon devam ediyor. Beykoz adına Ozan bıraktı. Şimdi Yusuf kullanacak. Yusuf Onur Arıkan taç atışını kullanacak isim, uzun kullanacak Yusuf. Yusuf arkadaşlarına baktı. Taç atışını kullandı. Ön direğe doğru. Bir rövaşata denemesi, boşta kalır mı top? Ama serbest vuruş kararı. Acı içinde yerde kalan konuk ekip oyuncusu var. Berk Taşkın, işte yaşanılan bu pozisyon sonrası rövaşata denemesi, Berk yerde kaldı. Serbest vuruş. Şimdi sol çizgiden yeni bir atak hazırlığı içinde Çağrı'yla konuk ekip. Çağrı oradan iyi sıyrıldı. Çağrı içeriye doğru ortası, kaleci Hurşit Görkem kalesinde dikkatli. Şimdi Yusuf Akgel savunma derinine doğru çok iyi bir müdahale geldi. Atağa devam ediyor Beykoz'un. Yerde kaldı orada Ozan, serbest vuruş. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Beykoz Anadolu Spor A Ş. yirmi altıncı dakikaya doğru ilerliyoruz. Topun başındaki isim Yusuf. Yusuf geldi. Yusuf vurdu, barajdan döndü. Barajdan döndü. Yeni pozisyonların planını, hazırlığını yapıyor. Şimdi savunma derine doğru bir top. Karşı karşıya pozisyon. Kaleci kalesi değil, bir vuruş. Direkten dışarıya çıktı. Direkten dışarıya çıktı. Az önce Muhammed Enes'le geldi ev sahibi takım Beykoz. İyi bir vücut çalımı. Şimdi yeni bir atak hazırlığı içinde Beykoz sol çizgide. Hareketlenen oyuncular var içeride. Muhammed'e doğru. Muhammed direkt yerden vurdu. Kaleci Hayrullah Mert dikkatli. İyi geldi orada Muhammed'le Beykoz Anadolu Spor A Ş. Serbest vuruş kullanılacak. Son kontroller yapıldı her iki takımda da. Muhammed serbest vuruşu kullandı. Az önce başarılı bir pozisyon çıkaran Hurşit topa sahip oldu. Bekletmeden şimdi topu rakip yarı sahaya gönderdi ama Melih'e çarpan top yine karşılıklı top kayıpları. Bu kez konuk ekip atağına dönüştü. Sevgili izleyenler, etkili geldi yine Ankara Sincan. İçeriye doğru yerden savunma uzaklaştırdı. Şimdi yerden oynadı. İyi de bir pas. Tekrar Onur topu aldı. Onur içeriye doğru çevirdi.
Turan az önce topu kaybetti derken ve maçın ilk yarısının biten bitiren düdüğünü de maçın hakemi Enver Aydın çaldı. otuz dört numaralı formasıyla Turan oyundan alındı ve maçın hakemi Enver Aydın'ın düdüğüyle ikinci yarı tekrar başladı. Maltepe Hasan Polat Stadyumunda. Şimdi Şahin sol çizgiye taşındı top. İçeriye doğru bir orta, bir şut, gol! Sevgili izleyenler, konuk ekip Sincan Belediyesi Ankaraspor dördüncü gelişinde golü atmasını başardı. Serkan Köse golü kaydeden isim. Gerçekten çok iyi yükseldi Serkan. Takım arkadaşlarıyla yedek kulübesinde, yedek kulübesinde golün sevincini yaşıyor. Serkan Köse'nin golüyle konuk ekip Sincan Belediyesi Ankaraspor bir sıfır üstün durumda. Şahin takım arkadaşına kazandırdı orada. Serkan yine hareketlendi. Pozisyon devam ediyor sevgili izleyenler. Serkan'a doğru bir pas. Serkan kaleciyle karşı karşıya. Sol çapraz Serkan. Serkan bekletmeden aşırdı. Serkan Köse bekletmeden aşırdı. Mükemmel bir şekilde, harika bir şekilde topu bıraktı ve takımını rahatlatan, skoru iki sıfıra getiren golü kaydetti Serkan Köse. Bugün maçın yıldızı oluyor. Bugün Maltepe'nin yıldızı Maltepe Stadyumunda, Hasan Polat Stadyumunda yıldız isim Serkan Köse oluyor. İkinci yarıda hocası tarafından oyuna dahil edildi. Serkan önce kafasıyla, kafa vuruşuyla takımını bir sıfır öne geçirdi. Çok da iyi bir kafa vuruşu gerçekleştirdi. Ve az önce izlediğimiz pozisyonda, az önce bize yaşattırdığı golde Serkan Köse aşırtma vuruşla çok profesyonelce topu rakip kaleye bıraktı ve takımını iki sıfır öne geçirdi sevgili izleyenler. Ve maçın hakemi Enver Aydın skoru tayin eden düdüğü çaldı ve iki sıfırlık üstünlükle maçı tamamlamış olduğu konuk ekip Sincan Belediyesi Ankaraspor.